Bu programda Start butonuna bastığımızda System Start, System Start 10.0 üzerinden mühürleme yaparak direkt çalışır. System Start'tan enerji ton R'yi enerjiler. System Start'tan geldiğinde 1 milisaniye ile 10 saniye arasında karıştırıcı 1 çalışır. 10 saniye ile 15 saniye arası boşaltma 1 çalışır. 15 saniye 25 saniye arası karıştırıcı 2, 25 saniye 30 saniye arası boşaltma 2 çalışır. System Start geldiğimizde 30 saniye sonra M10.0'dan sistem başa alarak devam eder. M27.5 üzerinden de aktif olarak Q0.4 flaşör gibi yanar. PLC programına geldiğimizde Start butonu 1 yaptığımızda gördüğünüz gibi karıştırıcı 1 10 saniye kadar çalışır. 10. saniyeden sonra boşaltma 1 çalışır. 10 ile 15 arası. Ondan sonra karıştırıcı 2 çalışmaya başlar. 25 saniye arası. 25 saniye ile 30 saniye arası da timer zamanlayıcı çalışır. Boşaltma 2 çalışır. 30 saniye sonra da sistem başa alır. Durdurduğumuzda da sistem direkt durur. Tekrar yaptığımızda sistem baştan devam eder.